Sizlerle break çekiyoruz. Dün akşam çekmiştim, biliyorsunuz. Giriyor hemen gördüğünüz gibi. Bu arada hani bu oyunun adı ne diye sorarsanız açıklama kısmında var. Bakabilirsiniz. Meydan. Ödül 2000 TL mi? Lan al. Hayır ya arkadaşlar, vuruldum. Vurdum. Kazandım arkadaşlar. Toplayayım. Reklam.
Mobil güvenlik. Telefonunuzda çok fazla.
Arkadaşlar geldim. Kilidini açtım onu reklam izleyip gördüğünüz gibi. Oo, bu tarıyor. Dırrrr. Arkadaşlar vurdum. Bitti. Bitti iş. Sen bitti. Dırrrr. Headshot. Headshot vurdum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videomda ne çekeyim yorumlara yazmayı unutmayın. Roblox mu, Brawl Stars mı, Zombie Tsunami mi? Yorumlara yazın. En çok hangi oyunun yorumu gelirse ya birinin istediği bir oyun seçeceğim ve gideceğim onun istediği oyunu yükleyip oynayacağım. Aha, şu, şu, şu. 3 tane daha arkadaşlar gelsin.
Mobil güvenlik. Telefon.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Burada yeni karakteri aldım.
Öldü. Ama nereden geliyor arkadaşlar? Gördünüz. Oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Geldim arkadaşlar, hemen reklam çıkmıştı. Arkadaşlar gördü bize. İkinci şans. Şunu tekleyeyim. Şunu da aynı. İyi bu. İyi oynuyor arkadaşlar. Gördünüz bak, direkt bakıyor. Çok. Çaktık. Neyse arkadaşlar, hemen reklam çıktı. Devam ediyoruz videoya. Öldürdüm. Tek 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 tek. Bu da öldü. Sonuncusundayız. Bunu tek rahat öldürürüm. Şak. Şak diye öldürdük. Gördünüz. İsteyenler bu oyunu yüklesin. İstemeyenler yüklemesin. Ama oyun çok güzel. Bak arkadaşlar, basılı tutuyorsunuz gidiyor. Basılı tutuyorsunuz gitmiyor. Öldü bu. Öl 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 öl. Sen de öldün. Şunda 20 canlıdır. Ama arkadaşlar yakalandık. İkinci şansımı kullanıyorum. Bilmiyorum. Ne ara yakalandık arkadaşlar. Yeneceğim.
Göremiyor arkadaşlar bizi. Öldürüyoruz. Bunu da öldürdüm. Tek bu kaldı. Hemen öldürüyoruz. Öldürdük arkadaşlar. Burada videoyu bitiriyorum. Burada biraz kısa olsun. Bu videoda bay bay. Bitirdim anne video.
Allah.
Yo.